Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dokuz Ağustos Cuma ve BİM Aktüel Ürünler Günü, bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Evet, bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Evet, ilk göstereceğim ürün Morilla markasının şöyle yastık kılıfları var. Bunlar böyle ikili olarak satılıyor. Fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Yine böyle Morilla markasının şöyle lastikli penye çarşaflar var. Ee, bunlar çift kişilik oluyor. Böyle beyaz, mavi, bir de böyle pembe rengi var. Bunların fiyatları ise yetmiş dokuz lira. Evet, bir, burada ise e, şöyle e, Morilla markasının şöyle lastikli penye çarşafları var. Nella, Morinella pardon. Bunlar da tek kişilik oluyor. E, bunlar da böyle üç rengi var zaten. Şöyle göstereyim sizlere. Bu üç rengi var. Bunların fiyatları ise elli dokuz lira. Burada ise şöyle P elli Raşel masa örtüsü var. Şöyle kumaşı gerçekten de böyle güzelmiş. Fiyatı ise kırk dört lira elli kuruş. Bunlar yüz kırka yüz kırk e, çapında şöyle masa örtüsü. Evet, burada ise Moni, Molinella nevresim takımı var. Bunlar da böyle tek kişilik. Şöyle sizlere bir göstereyim. Ee, bunlar böyle iki tane modeli var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar gerçekten de güzelmiş. Ee, şöyle kumaşı, kumaşı da gayet güzel bir nevresim takım. Bir adet çarşaf, bir de yastığı var. Bunların fiyatları ise iki yüz dokuz lira, bilginiz olsun. Zaten e, yüz altmışa iki yüz yirmi cc çap, e, santim çapında çarşafta yüz altmışa iki yüz kırk santim, yastıklar da elliye yetmiş oluyor. Burada ise sevimli bir buz tuz boyama var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da böyle çocuklar için. Fiyatları ise on üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle fileli oyun havuz topları var. Bunlarda da yüz adet var. Şöyle göstereyim, rengarenk. E, fiyatları ise seksen dokuz lira. Evet, burada ise böyle e, Kep Ipsi Wi-Fi yazıcı modeli var. Bunlar böyle iki tane. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar iki bin yedi yüz on model.
E, fiyatı ise sekiz yüz lira. Burada ise böyle farklı bir tane var. Bu da evet, bunun fiyatı şu arka taraftakinin fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira, yani sekiz yüz lira bir fiyatı var. Şöyle göstereyim. Kutuda zaten bu da e, Smart Tag beş yüz alo yazıcıymış bir tanesi de. Bunların, bunun da fiyatı e, üç bin yedi yüz üç bin sekiz yüz lira bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Burada ise deri kemerler var erkekler için. Şöyle deri kemerler fiyatları ise elli dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle sade olanı, bir de böyle e, tırtırlı böyle şöyle desenli. Evet, burada ise şöyle Lav markasının çay bardakları var. Bunlar Eda çay bardakları. Şöyle sizlere göstereyim. Ee, bunların fiyatları ise kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Evet, burada ise böyle fiyatları sekiz buçuk lira. Şöyle badya var. Şöyle sizlere göstereyim. Bu kaç? üç yüz elli milimlik badya. Evet, burada ise böyle kare badya var. Şunda böyle renkleri de sade bu rengi var. Burada ise böyle kahvaltı tabağı var. Ee, bunların da fiyatı sekiz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Burada ise böyle sıvı sabunluk var. Ve diş fırçalık. Şöyle, bunlar da takım oluyor zaten. Şöyle sizlere göstereyim. Bunların da fiyatı aynı şekilde sekiz lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle pipetli bardak var. Böyle bu da tek renk var zaten. E, fiyatları ise sekiz lira yetmiş beş kuruş. Burada ise kaymaz şöyle kesim panosu var. Bunlar gerçekten de çok güzelmiş. Gondol olarak geçiyor. Şöyle etrafı da zaten silikonlu. Bunlar gerçekten de güzelmiş. iki yüz otuz üçe çarpı üç yüz yirmi bir yedi santim çapında böyle arka bölümünü de sizlere göstereyim. Böyle kulplu asılabilir. Bunun fiyatı ise kırk yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Bir diğeri ise Keramika markasının şöyle renkli çerezlikleri var. Bunlar da böyle çok değişik modelleri. Böyle üçgen tarzı on iki santim çapında. Fiyatları ise on bir lira elli kuruş. Burada ise böyle lacivert rengi var. Ee, bir de böyle siyah rengi var. Şöyle göstereyim. Bir de burada ise böyle e, böyle koyu patlıcan moruyla böyle pudra karışımı. Bu değişik bir renk, bordo karışımı bir şey. E, fiyatları ise on bir lira elli kuruş. Burada ise yine Keramika'nın dekorlu kayık tabaklar var. Bunlar da on altı santim çapında böyle e, kayıklar. Fiyatları ise on altı lira elli kuruş. Burada ise hem mavi hem böyle şu iki rengi var ama bunlar çok küçük. E, bilginiz olsun. Ben bunları daha büyük e, bekliyordum. Bunlar gerçekten de çok küçükmüş. Şöyle, evet, zaten iki rengi varmış. Bilginiz olsun. Evet, bunlar da böyle kayıklar on altı santim çapındaki fiyatları ise on altı lira elli kuruş. Burada ise e, Lav markasının şöyle bardakları var. Bunlar da ayaklı misket tatlı sunum bardakları. Bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise kırk dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle piyeli sandalye minderleri var. Şöyle sizlere göstereyim. Bunlar böyle gerçekten de güzelmiş. Şöyle fiyatları ise kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle minderler. Evet, burada ise be-, bebekli oyuncak seti var. Şöyle sizlere göstereyim. Bunlar da böyle küçük legolar. Böyle, e, fiyat bu aynı bu oluyormuş, pardon. Blokmuş. Bunlar blok setiymiş. Fiyatları ise yüz lira. Şöyle sizlere göstereyim. Bunlar yüz beş parça. Evet, burada ise bebekli oyuncak seti varmış. Bunu da şöyle sizlere göstereyim. Bunlar da kız çocukları için güzelmiş. Gerçekten de fiyatı doksan dokuz lira. Evet, bunlar buraya ait. Burada ise evet burada ise şöyle sürmeli oyuncaklar var. Bunların da fiyatı otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle uçaklar, şöyle farklı farklı ürünler var. Fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Yine böyle, e, çirkin ördek yavrusu hikaye kitapları var. Şöyle göstereyim, güzel ve çirkin varmış. Bunlar böyle eskiden okuduğumuz hikaye kitapları. Evet, bakalım burada ise böyle, evet, şöyle hikayeler, Pinokyo var. Ee, küçükken hepimizin okuduğu böyle Fareli Köyün Kavalcısı.
Saat kaç?
Burada ise Ali Baba ve Kırk Haramiler.
Mağazamız beş dakikaya cuma arasına giriyor. Lütfen kasalara geçelim.
E, fiyatı ise on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle hikaye kitapları, bunlar gerçekten de birbirinden güzel hikaye kitapları. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar herkese hayırlı cumalar.